Evet, Kahramanmaraşspor'a güzel bir moral yemeği oldu aslında. Ee, konu hakkında neler söylersiniz hocam?
Buradan herkese iyi akşamlar diliyorum. Bayburt Spor maçı öncesi e, takıma bir moral yemeği vermek istedik. E, aynı zamanda bir şehirde farkındalık oluşturmak istedik esasında. Maksat yemek değil, maksat muhabbet, bir araya gelmek, kardeşlik e, hukukunu geliştirmek olduğunu düşünüyorum. Takım e, malum biliyorsunuz sıkıntılarla başladı sezon. E, stadyum problemiyle e, sezona giriş yaptık. Ciddi e, e, ses de getirdi. E, öncelikle bu stadyum probleminin çözülmesi için şehrin abilerine, siyasetçilerine, iş adamlarına buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bu problemimizi çözün artık. Takım bu haftada Bayburt maçını, iç sahada oynaması gereken bir maçı Osmaniye'ye gidecek. Maalesef bizler buradan kalkıp Osmaniye'ye maç izlemek için gideceğiz ki oradaki stadyumu gördük. Osmaniye Stadyumu bizim on iki Şubat stadyumuyla hiç mukayese bile edilmez. Bizim stadyumumuz oraya göre arena sayılır. Ama maalesef e, bize bu reva görülüyor. Lütfen, yani bunu muhalefet olsun diye söylemiyorum. Sadece sesimizi duyurmak için şehrin abilerine buradan sesleniyorum. Lütfen bu problemimizi çözün. Bu birinci konu. İkinci konumuz da e, Kahramanmaraşspor'a e, destek verilsin artık. Yani bu şehrin bir değeri ise, şehrin adını taşıyan bir marka ise eğer bu, buna maddi ve manevi destek verilmesi konusunda e, seslenmek istiyorum. Evet, takım devralınacak, edilecek, yapılacak. Yani birileri devralmıyorsa, alacak birileri yoksa en azından e, bu takımı daha başarılı kılabilmek, bir üst lige e, çıkarabilmek adına destek verilmesi noktasında bir farkındalık oluşsun istedim. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Tamam, yemek geleneksel oldu sanki. Geçen yıl da verdiniz.
Evet, geçen yılda sezon başındaydı. Yine bu düşüncelerle yapmıştık. Sezon başında e, hem şehre e, adımızı duyuralım e, diye, hem de bir de yani insanlara aslında bir öneri olarak da, yani biz bunu yapabiliyorsak, ben üniversitede bir akademisyenim, ben bunu yapabiliyorsam şehirdeki diğer e, iş adamlarının e, ya da başka insanların, meslek gruplarına e, sahip insanların bunu da yapmasını e, istiyorum. Çünkü bu, bu çocuklar hepsi şehir dışından gelmişler. E, sahaya çıktıklarında Kahramanmaraş ruhunu e, yüreklerinde hissetmelerini istiyorum ve bu şehrin e, arkalarında olduğunu e, hissetmelerini istiyorum. Aksi halde başarılı olmamız, muvaffak olmamız mümkün değil. Ve Kahramanmaraşspor formasını taşıyorlar. Maraşlı olmayabilirler. E, yani bu aidiyet duygusunu e, vermek adına önemli olduğunu düşünüyorum. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Eyvallah.
Şimdi senden duydum size. Başkana sordum.